Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Çok güzel bir şey oldu. Bakın burada efsanevi açtım. Bir karakter çıktı. Sence hangi karakter çıktı? Bir videoyu durdurun. E, düşünün. Ama efsanevi bir karakter. Hadi düşünün. Ben de orada gösteririm. Arkadaşlar gördünüz mü? Hangi karakter çıkmış? Kit. Kit çıktı. Kit. Efsanevi Kit. Ya bu ne? Oha, iki tane var. Hasar do değişiyor. Bir dakika. Bakın doldurma hızı yavaş, çok hızlı. He, galiba bu ulti ile. Dört seviye yapabildim sadece de. Ya arkadaşlar hem ee, bayağı video bayağıdır video çekmiyorum. Özür dilerim. Yani neden olduğunu ben de bilmiyorum. Arada böyle video çekmemem olabilir. İşim falan oluyor. Genellikle ondan olmuyor ama yani canım <laughs> falan istemiyor. Neyse başlayalım. Kit'i deneyelim. Hiç kupası yok, hiç oynamadım. Hadi bakalım. Şimdi botlar gelecek. Biliyorum. Evet, yanıma bile bot gelmiş. Ya bu botların ismi hep böyle oluyor. Tuval adam mı? Tuval adamsa e, bu bot değildir. Tuval adam. Aa, tuvalet adam. Bu bot değil. Tuvalet adam diye bir bot olmayan birisi olamaz. İmkansız. Yani anlamlı bir şey ise bot değildir. Hem size de öğretmiş olurum. Öğrendiniz mi? Şunu alayım. Hop. Ya bir de dibime geliyorsun. Kitim kit. Arkadaşlar ben e, kitle hemen yana atlamam. Öldü. Arkadaşlar ya. Tek hesaplaşmada girseydim değil mi? Daha iyi olurdu.
Şöyle bam. Ya ben öldürecektim ya. Sana da tebrikler. İyi oynadın. Görev varmış. Görev yaparız. Çift hesaplaşma mı olsun? Neyse ki hesaplaşmada da görev vardı biliyorum. Uf. Başlıyoruz. Tek hesaplaşmada kit oynuyorum. Ya arkadaşlar inanamıyorum ya. Arkadaşlar bu arada kiti çıkardım. Yani kiti açtım. Açar açmaz şey oldu. Hmm, neydi? Video çektim. Bir karakter açtığımda e, kesinlikle video çekerim ben. Mesela nasıl Juju'ya nasıl Juju'yu açtım var, sonra Kenji'yi açtım var, sonra Edgar'ı açtım var. Hepsinin yani var. Şöyle o kadar iyi karakter ki. Bu yani normal vuruşumu şeye bile kullanabilirim. Yüke. Sen ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Az canın kaldı. Az canın kaldı biliyorum. <laughs> Biliyorum az canın kaldı. Vurmayacağım. Şu an ultimi atarsam öleceğinden haberin var değil mi? Şu an ultimi atarsam öleceğinden haberin var değil mi? E, dur ya öl hadi öl hadi. Beni uğraştırma öl. Yes. Çok eğlenceli değildi de bastım yanlışlıkla. Neyse biraz oynayalım. Ee, arkadaşlar bir sonraki video şimdi düşünüyorum. Bir sonraki video büyük ihtimalle kit ile e, hangi e, mod en iyisi olur? Evet. Bu modların hepsini kullanacağım. Aşamalı dışında. Aşamalıdan çünkü <laughs> aynılarını kullanıyoruz. Aşamalı dışında bütün modlarda deneyeceğim. Hangisinde daha iyi olacak acaba?
Başlıyoruz. X Umur. X Umur. Umur. Umur mu? Umur mu demek istedin bana? Gel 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 gel, korkma gel korkma. Arkadaşlar o kadar iyi oynuyorum ki ultimi yükü almak için atıyorum gördüğünüz gibi. Yani iyi oynamıyorum da. Aslında yine iyi oynuyorum ama Kit de bayağı iyi karakter olduğu için daha iyi oynuyorum. Ama çok iyi de oynamıyorum yani. Harika falan değil. Ben öyle pro biri değilim. Ya sen bana hesaplaşmaya mı kaldın bir de? Şu an sen ulti atacak ölece. Ben niye bekliyorum? Ulti yapıp ulti atacağım öleceksin diyorum ki ya. Uf. Arkadaşlar ben e, şey beklemiştim. Efsanevi can çıkacak şeyi. Kredi çıkacak sanıyordum. bin kredi, beş yüz kredi falan çıkacak sanıyordum. Ama iyi oldu yani. Kit açtık yani üç bin sekiz yüz kredi çıktı gibi bir şey yani. Kit açmakta değil mi? Efsanevi olduğu için üç bin sekiz yüz kredi vermiş oldu bize. Yani harika bir karakter ya. Arkadaşlar bu arada e, her okuldaki arkadaşımla beni tavsiye, tavsiye, tav, tavsiye ediyor. Siz de tavsiye edin. Belki siz, siz de ok siz de okuldaki arkadaşlarınıza falan söyleyin ya da kuzenlerinize, kardeşlerinize. Onlar da sever belki. Onlar da okuldaki arkadaşlarını falan. Her, herkes bir de söyleyin. E, isterlerse abone olsunlar. Yani lütfen abone olsunlar diyorum. Ha, size de diyorum ha. Arkadaşlar bir de hani bayağıdır video çekmiyorum ya. E, alışmışım. Artık bayağı video çekeceğim. Çekmezsem ne olur söyleyeyim mi? Çekmezsem daha çok çekmem. Ne kadar çok çekmezsem, bu biraz değişik bir cümle oldu ama ne kadar az çekersem video. Aa, okuldan arkadaşım oynuyor.
Okuldan arkadaşım bana arkadaşlık isteği attı. Aa, yazma yok. Keşke olsaydı. Neyse. Videomu izle derdim oynadıktan sonra. Ah be. Neyse başlayalım. Ya üçlü hesaplaşma olmaz. Tek hesaplaşma olması lazım. Çift hesaplaşma olsun, tamam. Çift hesaplaşma. Heh. Heh. Şimdi e, arkadaşım şaşırmıştır ha. Nasıl ki açtı bu diye. Çok şaşırmıştır. Neyse, tek hesaplaşma da iyidir. Çift hesaplaşma da iyidir, değil mi? Çift hesaplaşma da daha iyi de olabilir. Çünkü bir kere öl çünkü öldüğünde e, takım arkadaşın ölmez, ölmemişse ya da ölmezse on beş saniye, yok on yedi saniye. on beş saniye yazıyor ama on yedi, neyse. Yani devam ediyorsun oyuna. Çift hesaplaşma da iyi ama bir kupa daha az veriyor. Ama yani bir kupa önemli olmadığı için neyse, devam ediyoruz. Arkadaşlar, sizde kit var mı? Var diyenler otuz üç yazsın. Yok diyenler otuz beş yazsın. Ah, nasıl öldüm ya. Oraya girdiğim için kesin ya. Uf. Keşke oraya girmeseydi. Hoppa hoppala hoppa. Sanki burada biri vardı ama emin değilim, o yüzden. Ha, varmış. Koltuğu yakalayalım. Ya Colt da kaçmadı az önce ha. Kaçarsa ölmezdi. Neden? Aa, yıldız üzdü.
Tekrar oyna de. Tekrar oyna de. Yuhu. Hep zaten onun çok görevi oluyor. Benim de çok görevim var ama. Arkadaşlar ben bu aralar neden video çekmiyorum? Çö- söyleyeyim mi? Kendim de oynamıyorum aslında çok. Çok kendim de oynamıyorum. Genellikle e, gerçekte falan oynuyorum ya da satranç oynuyor oluyorum. E, satrançta e, yanındaki arkadaşımı yenemiyorum da biraz fazla iyi oynuyor ve kızıyorum. Beni şahmat ediyor. Her şekilde. Nereye kaçsam birazcık üzülüyorum o yüzden. Ben şunu öldüreyim, sen yük al. Sen yük... Keşke ben öldürmeseydim. Neyse öldürdük değil mi? Ben doğuyorum, bekle, ölme ölme ölme, o, doğuyorum. Of! Mustafa da iyi oynuyor. Ben, ben de mi? Ben de iyi oynayamıyorum. Mustafa da iyi oynamıyor ya. Niye tekrar oynaya vermedin ya? Tekrar oynaya basmadın. Sohbet seçi açıldı ve arkadaşım takımdan gitti. E, kardeşim. Redde. Ya. Tamam. Arkadaşlar biz e, şey yapacaktık. Neydi? Hmm, evet. İşte. Biz V S atacaktık. Okulda konuşmuştuk. O yüzden ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi V S'yi attık. Bitti. Hmm, e, şimdi yeniden devam ediyoruz. Tabii siz hiç anlamadınız. Ee, tabii gözleri iyi gören savaş topu beşe beşe gördüyse görmüştür. İşte benim böyle sürprizlerim var. Neyse başlayalım. Lım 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 lım. Neyse ne gerek vardı onu yapmama ki.
Aa, video tam on beş dakika olmuş. Şimdi, şimdi. Arkadaşlar az önce sesim biraz e, değişik ya da sessiz duyulursa, e, yani duyulduysa e, kızmayın lütfen. Çünkü bazen uzağa gidiyorum. Öyle konuşuyorum. Canım istiyor. <laughs> E, işte öyle. O yüzden kızmayın lütfen. Şimdi kızmayın dedim niye kızacaksınız değil mi? Ana! Oo! Ultim boşa gitmiş olabilir ama bir sürü yük aldım yani ulti sayesinde. <gasps> Az önce ulti kullanmasaydım ölüyordum, ölüyordum. Uf, çok kötü olurdu ulti kullanmasaydım. Ah, iyi ki ulti kullanmamışım. Arkadaşlar şimdi kazandım. Devama basıyorum. Tabii ne yapacaktım yani devama basmadan. Orada duracak mıydım sabit? Neyse. Onu demektense tekrar oynaya basalım. Savaşçının altında dönen sonra bir çiçek varsa onu yemelisin. Ha ha ha. Neyse. Ve bir şaka yapmayayım bir daha. Ya aa, aa, seni yedim. O kadar iyi oynuyorum ki. Şimdi ultimi buraya bile atabilirim. Çünkü çok iyi oynuyorum. İşte böyle. Kit iyi oynamak için mermilerinizi boşa harcayabilirsiniz istediğiniz kadar. Çünkü mermilerinizi ne kadar boşa harcarsanız o kadar çok ultinizi kullandığınızda merminiz gelir. Gelmez. Şaka. Gelir. Evet, öldün dostum. Öldün, haberin var mı dostum? Şimdi şöyle. Arkadaşlar benim bütün karakterlerim e, yani efsanevi karakterlerim dokuz seviye. Tabii pro olduğumuz için. Olabilir. Değil mi? Ah, bir görev bitti. Çok iyi.
Ah, yüz altın. İyi iyi, hiç de iyidir. Aa, bir anda dokuz yüz ellide bitiyor sandım ya. Hep dokuz yüz ellide bitiyordu yani burada falan. Burada falan dokuz yüz ellide bitiyordu ya. kırk dokuzda, kırk sekizde, kırk yedide falan. ellide. Orada bitiyor yani, dokuz yüz ellide bitiyor ya. Kafam karıştı ya. Of. Arkadaşlar şu an Mustafa Asaf Q. Yani Mustafa Asaf Külünk yazmaya çalışmış. Q diye kabul etmiş. Neyse. O e, arkadaşlık isteği atarsa beş dakika sonra atabilir. O ses benden mi çıktı yani? Hiç inanamıyorum. Ee, ha bir şey ağzımı yakınlaşınca öyle ses çıkıyor. Onu da tablete yapmıştım. Yani şöyle. İşte böyle yapmıştım tam olarak. Böyle değil mi? Böyle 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 böyle. Ona rağmen oynayabiliyorum. Biraz zor görüyorum ama. Neyse yapmayayım. O kadar yakından yaparsam gözüm bozulur. Yani bozulabilir. Sen beni mi yemeye çalışıyorsun? Yemek değil de işte öldürmek. Öldürmek de değil. Yok etme. on beş düşman yok et yazıyorum mesela. Oldu mu şimdi üçüncülük? Bir kite üçüncülük yakışır mı? Yakışmaz değil mi? Değil mi? Abi kaç karakterim olduğuna bakmadım da. Bir dakika şunu alalım. Arkadaşlar şuna bakın. Hiper şarj kadar hiper şarj alacak. Ee, aa arkadaşlar ya. Keşke kiti yükseltmeseydim. Edgar'ı on bir seviye yapıp hiper şarj alırdım. Doğru ya. Neyse ya. Zaten onu yükseltmesem bile olmayacaktı ki. Hem zaten bin dört yüz kırk krediye daha çok var. <sighs> Neyse. Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.